A101 marketlere bu hafta motor geliyor. Elektrikli bisiklet geliyor. 3199 lira. Önce taksitine bakalım. Taksitli fiyatı da vade farkı var. 3337 lira. Aylık 360 lira ödüyorsunuz. 9 taksitte. Ayda 360 lirayı zaten bu kazanır. Dolmuş minibüs parası vermezsiniz. Ayda 360 lirayı zaten kazanır. Kendini amorti eder bu ürün. Markasına bakalım. Motorlux H7 elektrikli scooter serisi. LED merceği var. Farlara LED, arka stop, pedal destekli. Dijital LED taban ekranı var. 4 kademeli LED akü seviye göstergesi var. Yani aküyü 4 kademede gösteriyor. Doluluğunu. Ön taşıma sepeti. Ön ayak koyabilme desteği. Otomatik arka ayak ölçüleri işte 1470, 660, 965 mm derinliğine kadar yazmış. Ön arka freni kampana. A sınıfı Avrupa Birliği tipi onay belgeli. Evet, TS tarafından özel amaçlı incelenmiştir. Türk Standartları Enstitüsü. Euro 5 standartları kapsamındadır. Evet, Euro Avrupa standartları kapsamında. 2 yıl garanti, Türkiye üretim menşei. Şurada başka bilgiler var. 50 kilogram ağırlığında kompakt yapı, bataryalar dahil 50 kilogram. Motor gücü 0.3 kW. 25-40 kilometre maksimum menzil yapıyor diyor. Yani dolu şarj 40 kilometreye kadar götürüyor. 14x2,5 duble lastikler var. Evet, duble lastikler önemli tabii. Bisiklet lastiği değil bu. Duble lastikler daha dayanıklı. İçinde ince lastik yok. İnce lastik olmadığı için daha geç patlama özellikleri oluyor. Özellikle bu elektrikli bisikletlerde ince lastik varsa o gerçekten çok sıkıntı olur. Sık sık patlar o. Uzun ömürlü 4 adet 48 watt jel aküsü var. Şarj 6-8 saatte şarj oluyor. Gaz kolu, elektrik pedal desteği. Manuelde kullanabilirsiniz. Evet. Nasıl şarjı bittiği zaman pedalla tabii ki. 25 kilometre hız yapıyor. Yeterli o hızda. Ve şık beyaz bir ürün bu seçmişler. Renkleri değişebilir. Ona göre alabilirsiniz. Arkada İkinci bir kişi taşımak için genelde hafif kilo olması gerek. Bu ürün çok büyük ebatlı ürünler değil bunlar. Bunun dışında fiyat gayet makul. Taksit olayı gayet güzel. BİM'den artık bunu ne yapacaksınız? 2 Eylül Perşembe günü gidip ihtiyacınız varsa saat 9'da mağaza açılmadan yerinizi alacaksınız. İsmini ödemeyi yapıp, evet, ödemeyi yapacaksınız. Adresinize gelecek.
1.70 üstüne uygun olmaz.
Evet, 1.70 üstündeki boy olan insanlar için çok da kullanışlı değil.
1.76.
Çünkü bayağı bir ayaklar uzun olur. Küçük olacağı için ona göre tercih sizin 1.70, 1.73 boyları kullanabilir bir şekilde. Kendi 360 lirasını bu amorti eder. Aylık kaç diyor? 360 lira 67 kuruş. Taksitte 3327 liraya geliyor. Peşin 3199. Yani 128 lira bir vade farkı koymuş 9 ayda. O da çok önemli değil herhalde. Evet, ihtiyacı olan bu ürünü alsın derim ben. Kaçırmasın çünkü bisikletler geldi bu fiyatlara. Evet, burada katlanabilir kamp sandalyesi varmış. 57.95. Kamp koltuğu varmış. 129.95. Oyuncak metal uçak ilginç geldi bana, 6.95. 6 farklı model seçeneği 3 yaş oyuncak metal paket ölçüleri 15 çarpı 13,5. Yani uçmaz tabi de. Oyuncak. Akım korumalı beşli priz. Buna bakalım. 2 metre yüksek akım dirençli kablo, 2 metreymiş kablosu. Evet, akım korumalı. Fiyatı gayet normal ama uzunluğu 2 metre olduğunda söyleyelim. Burada bir ürün daha var. Katlanabilir alüminyum masa tabure seti. 4 tane güzel tabure. Katlanabilir masa. 239.95. Taksitle 250 lira. Ayda ödeyeceğiniz 37 lira 70 kuruş. 9 taksit. Evet, gerçekten kamp sevenler Hemen arabasının arkasına bagajına atıp masaya tabureleri kurup yapabilirler. Gölgeli salıncak, bahçelere alınan salıncaklar artık o kadar pahalı değil. İşte tasarımı da güzel. 345 lira. 359 liraya geliyor taksitli. 9'a bölmüşler. 70 küsür lira da. O, evet. A101 süpermarketlere 2 Eylül Perşembe günü marka tekrar dikkatli okuyayım. Motor Lüks gelecek. Taksitle 3327 lira. Ayda 360 lira ödeyerek ya da 3200 lira peşin parayla alabilirsiniz. İhtiyacı olanlar kaçırmasın gerçekten. Bu ürünler her zaman gelmiyor. Zaman zaman bu marketler getiriyor ama fiyatlar şu günkü enflasyon oranlarında normal.